Arkadaşlar şimdi de Oğuzhan Bey'in fidanlığındayız. Ejder meyvesi fidanlığındayız. Öbür tarafta serasını gezdik. Orada serasında ejder meyveleri vardı. Çiçeklenmiş, meyvelenmiş. Burası ise fidanlık. Yani Oğuzhan Bey fidanlığını ve serasını ayrı ayrı yerlere tutuyor. Bunun sebebi de yine kendisinden dinliyoruz.
Evet.
Fidanlığı niye ayrı yerlere koyuyorsunuz? Yani aslında seradan da bir fidanlık oluşturabilirsiniz belki, değil mi?
Doğru. Doğru. Şöyle, şimdi e, bizim e, bir kere e, en önemli konularımızdan birisi şu. E, biz e, il tarım müdürlükleriyle ve ilçe tarım müdürlükleriyle e, çalışmalar yapıyoruz. Buradan e, fidanlar e, gönderiyoruz farklı illere ve farklı ilçelere.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu gönderdiğimiz fidanların e, kontrol ediliyor. Hem toprakları hem hem de e, dallardan örnekler il, il tarım, ilçe tarım müdürlükleri kontrol ediyor.
Kim kontrol ediyor? Ha, onlar, onlar kontrol ediyor. Hı.
Gittiğinde e, işte e, bunun kontrol edilmesinin sebebi şu. E, hastalık taşımamak için. Hastalık taşınmaması gerekiyor. Ben yani bu, bu seranın içerisinde, aynı bu üretim yaptığım seranın içerisinde belki de e, altta e, toprakta nematot var.
Hı.
Nematotlu bir hastalıklı bir toprağı ben aldım, e, fidanların köküyle beraber başka bir yere taşıdım. Yani sen yani direkt yani yani şu anda başka bir ülkeden Türkiye'ye e, kolay bir şekilde fidan transferi yapılamamasının ana sebebi de bu aslında.
Ha, oraya hastalığı şey yaptın, transfer etmiş oldun. Evet. Hmm. Hastalık gelmemesi.
E, bu, bu, bu mesela yaşandı. E, Gazipaşa'da bir firma e, mango fidanlarını e, Mısır'dan getirttirdi ve getirttirdiği fidanların üzerinde değişik bir unlu bit ha, e, haşeresiyle beraber getirdi ve e, Türkiye'de o dağıldı.
Ha.
Mersin, Adana, Antalya bölgesinde dağıldığı yerde, dikildiği yerde o unlu bit bölgesindeki e, narenciye ürünlerinin üzerine çıkıp direkt kuruttu onları.
Hmm. Ha, evet, çok tehlikeli, evet.
Yani biz buna dikkat etmek için e, şöyle yapıyoruz. Mesela bu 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 e, e, topraklar e, yani bir kere şu şekilde e, biz e, bu e, torbalıyoruz.
Fidanlıkları
Bakınız, görüyor musunuz? Altından kökler nasıl çıkmış?
köklenmiş. Evet, köklenmiş.
Göre, görebiliyorsunuz değil mi? Çıkmış altından.
Evet.
Şimdi bu torbalanıyor bu fidan. E, bu toprağı bizim yaylalardaki e, böyle iş e, makinalarını çalıştırdığı, taş kırdığı, e, hiç kullanılmamış, ellenilmemiş topraklarından biz buraya kamyonlarla getirtiyoruz.
Hmm.
Ve Osmaniye'den e, bildiğimiz şey var. Aradaki şöyle bakınız, şu siyah siyah taşlar var. Pomza taşı dediğimiz taşlar.
Hmm, evet. Hmm, evet, güzel.
Bu inşaat firmalarının da kullandığı pomza taşları. Onunla karşı biz karıştırıp e, torbalıyoruz ve bu fidanları onun içerisine dikiyoruz.
Karıştırıyorsunuz.
Böylelikle
Bu poza taşlarıyla karıştırınca kökler daha kolay yayılıyor, değil mi?
aynen, çünkü hazır hem yumuşatıyor hem de Hazır elementler üzerinde geliyor.
Toprağı yumuşatıyor. Vitamin.
Yani demir, fosfor, mangan, hepsi bütün iz elementler de dahil olmak üzere.
Ha, evet. Hmm, evet.
Zaten onlar volkanik bir e, oluşumdur.
Şey, oluşum.
E, Osmaniye'de de e, bize de çok uzak da değil yani. Oradan yine kamyonlarla getirtiyoruz. Burada mikap mikap alınıyor, satın alınıyor.
Hmm.
Karıştırıyoruz. E, bu torbalıyoruz. Torbaladıklarımızı fidanlıyoruz. Fidanladığımızı e, yine e, bizim e, seramızın toprağıyla karışmaması için altında bakınız şöyle görebiliyor musunuz? Kök e, kök asla bizim topraklarımızla, evet, topraklarımızla bizim hiç temas etmeden e, ayrı bir şekilde getirdiğimiz tertemiz e, ilk defa kullanılan topraklarda e, köklendiriliyor ve buradan herhangi bir yere gittiğinde de hastalık taşımıyor.
Evet, şey var. Kök. Ayrı bir naylon var. Hmm, evet, çok güzel. Yani açıkçası açıkçası diğer e, ejder meyvesi üretenler bunlara pek dikkat ettiklerini sanmıyorum ben. Yani adam serasından alıyor kökleri, ondan sonra götürüp e, başkasına veriyor yani.
Ya çok önemli aslında, çok kıymetli bir bilgi bu.
Kesiyor kesiyor böyle. Evet. Yani
Ee, sizin seranızdaki hastalıkla beraber aslında gönderiyorsunuz varsa.
belki orada bir hastalık var değil mi? Evet.
Ki şu anda Türkiye'de birçok toprakta şu anda özellikle son iki senedir nematod hastalığı çok e, var topraklarda ve bu e, bitkiyi öldürüyor ve bir yerde bir, bir seranın içerisinde bir yerde çıkmışsa artık bütün her yere nüfuz ediyor.
Nematod. O zaman yatırım da boşa gidecek değil mi? Yani e, şimdi bir dönüm şey yaptınız diyelim ki sera oluşturdunuz, yüz bin lira masraf ettiniz.
Baştan yap, öyle bir yatırım yapmış oluyorsunuz aslında.
İşte bir hastalık geldi.
Bitti mesela.
Bitti yani.
Daha ölü yatırım dediğimiz şey oluyor yani.
Evet.
Biz burada e, sadece buraya bakan personellerimiz var.
Ve burada bayağı şey var, çeşit var. Evet. Burada bayağı bir çeşit var. Şimdi bir de çeşitlere bakalım şöyle neler var burada.
Hı, evet.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz, ee, Oğuzhan Bey'in fidanlık serasında diyelim. Yok yok, her türlü cins var burada. Şimdi bakalım neler var. Mesela burası. Buraya da böyle isimlerini yazmış. İşte bu fiziksel grafiti denilen. E, bu aslında bir Filipin türüydü değil mi?
Çeşit. Bu, e, bu aslında şey, Amerikan melezleri dediğimiz e, melezlerden bir tanesi. İç kısmı pembe.
Hmm.
Yani pink flesh inside, pink skin.
Evet, böyle ayırmışsınız.
Yani.
Evet, devam edelim. Başka neler var böyle?
Devam edelim. Burada e, Dark Star. Biz genelde e, şey yapıyoruz. Hani e, sipariş alıyoruz.
Dark Star.
E, yani yatırımcılarımız bize sipariş veriyor. Hangilerini dikmek istediğini, hangi çeşitleri.
Evet. Hmm, devam edelim.
Biz de o çeşitleri e, buradaki olduğu gibi işte her bir çeşidi e, ayrı ayrı e, sıralara dizerek e, burada torbalan, evet orada magentalar var.
Magenta.
Burada magentalar var. Hepsini ayrı ayrı torbalıyoruz.
Columbia Red.
Evet.
Columbia Red neresi? Burası.
Şurası evet. Çok güzel değil mi tadı?
Hmm, Columbia. Columbia Red.
Yeah, the perfume
Magenta.
Magenta.
smell.
Yes. Philippine Purple.
Philippine Purple. Philippine Purple. Bu isim nereden geliyor? Philippine Purple.
Ya
Ben, bence siz bu ismi icat etmişsiniz gibi geliyor.
şöyle aslında e, Philippine Red, orijinal ismi Philippine Red ama Yani e, biz e, yani e, ilk e, ilk yani şey Filipinler'den gelen bir çeşitti.
<laughs> Evet. Ha. Karışık bölüm. Evet.
No name'di, bilmiyorduk o zaman.
Hmm.
Yani bundan üç üç buçuk sene önceydi.
Hmm.
İsmi yoktu ama Filipinler'den geldiği için ve mo içi de mor olduğu için Philippine Purple dedik ama sonradan Philippine Red olduğunu da anladık yani çeşidin.
Hmm. Philippine Purple'dır. Hmm.
Evet.
Hmm.
Yani Philippine Purple şu anda herkesin bildiği Philippine Purple aslında Philippine Red.
Philippine Red, evet.
Evet.
Şöyle yine aynı burada Philippine Red var.
Evet.
Philippine Purple.
Philippine Purple. Ha, Philippine Purple çok var. Demek ki bu çok tutulan bir şey.
Evet. Aynen öyle.
Tür.
Vietnam Jaina.
Vietnam Jaina.
Yine Vietnam Jaina. Burası yani aynen.
Vietnam Jaina da o zaman çok tutulan bir tür.
Yine burası yine magentaların olduğu bölüm.
Magenta.
Burası physical grafitilerin olduğu bölüm yine.
Hmm.
Bunlar hep e, yani şöyle yani sipariş üzerine yapılmış, sipariş üzerine alınmış ve hazırlanmış e, bu sıralar hepsi.
Bunların hepsinin şu anda sahipleri hazır.
Evet, hazır.
Hmm.
Yani bu bazıları Ekim ayının sonunda gidecek.
Buradan Türkiye'ye ayıracak.
Bazıları da e, iki bin yirmi iki e, Mart ayında gidecek bazıları da.
Ama bunlar böyle gittikçe büyüyor böyle. Yani sanki bunları ayırabilirsin.
Evet, biz onlara bakıyoruz.
Bir tane daha şey yap, dal yap, kök yap.
Yok, biz onları genelde şey yapıyoruz. Köklenmeleri için belli bir boya geldikten sonra bunları e, kesip aşağıda köklenmesini sağlıyoruz.
Kesiyorsunuz.
Yani saçak kökünün daha da fazla çıkmasını sağlıyoruz.
Hmm.
Çok fazla uzatmıyoruz.
Hmm.
Yani gücünü çok harcatmıyoruz.
Ha, o zaman buradan mesela bunu kessek köklenmesi aşağıda artacak.
Aynen. Çünkü aşağıda kök sayısı, saçak kök sayısı artacak ve yeniden filiz verecek, yeniden büyümeye çalışacak.
Kök.
Yani biz Mart ayına kadar bekleyeceğiz.
Ne kadar çok köklü olursa o zaman bu daha kuvvetli olur ve bir de meyve verir değil mi?
Aynen. Aynen. Hemen gittiği yerde hiç beklemeden e, torbasıyla beraber, aynen köklü bir şekilde olursa torbasıyla beraber giderse e, işte toprak hazırlanır, dikim yeri hazırlanır, toprak hazırlığı önceden yapılır.
Öyle diyebiliriz. Hmm. Kökü büyürse daha doğrusu. Hmm.
E, fidanlar gider, torbalar kesilir, hemen toprak bir e, toprakla buluşturulup üstü kapatılır.
Devam edilir ve dikilir.
Ve hemen devam eder gider.
Evet.
Buyurunuz.
Vietnam China, Vietnam China, Vietnam China, her taraf Vietnam China.
Vietnam Jaina, Philippine Purple,
Philippine Purple again, yine. Philippine Purple, her taraf Philippine Purple.
<laughs> Vietnam Jaina, Vietnam Jaina, Philippine Purple, Purple.
Vietnam China. Şimdi birisi geldi diyelim ki ben on bin e, falan istiyorum.
Hı hı hı.
Hemen verir misiniz? Verirsiniz. Tony Maya.
Ee, Johnny Mayer, e, burası Dark Star, yine bu bölüm e, Vietnam Jaina, devamı Dark Star.
Dark Star.
Bu şu sıra hep olduğu gibi Kondor, yani iki bine yakın Kondor e, var burada.
Kondor hiç duymamıştım Kondor.
Kondor da yine şeyden, yine Amerikan çeşitlerinden, Orta Amerikan çeşitlerinden.
Hmm.
Şöyle, e, yani burası e, sipariş üzerine yapıldığı için yani şu anda e, ekstradan bugün bana hemen bana beş bin tane fidan lazım dediği anda aslında burada verebileceğimiz bir fidan yok yani.
Birisinin sipariş vermesi lazım.
Bunlar şu an sahipli zaten.
Hmm. Hazırlık yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ben iki ay sonra veririm.
Hazırlık yapılması lazım.
Hmm.
Aynen, veya işte Mart, Mart sonu, Nisan başı gibi e, ancak önden sipariş alabiliyorum yani şu anda.
Üç ay. Hmm, anladım, okey. Ve bunlar da yeni şey olacak.
Hı hı.
Köklenecekler. Okey. Evet arkadaşlar, işte burası da Oğuzhan Bey'in e, fidanlığı.
Fidanlık yaparsanız da böyle fidanlık yapmanız lazım ki sizin gerçek normal ejder meyvelerinizle karışmasın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Evet.
Sevgiyle kalın. Bay bay.
Sevgiler. Bay bay. Hoşça kalın. Okey.